Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahmet katıldı. <laughs> Ahmet katıldı. Neyse abi, hedef ya, hedef hedef, en iyisi hedef. Şu top oyununu oynuyoruz. Merhaba Ahmet. Ha, niye tenis topunu kullanıyor bu arada? O tenis topu baya kötü. Niye? İyi. Yuh. Kaç para geldi lan? Hadi ben gidiyorum. Bayağı bir hedefi yükselttim. Yükselttim. Çantamızda petlerimi, toplarımız var arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Şutu basıyoruz. Üf, girdi. Mük girdi. Bu yüzden işte ben hedefi yükseltmeyi istiyorum. Hedef bayağı. Aa, 90'larda sürekli ekranı tıklıyorum. Uy. 32. 32. Hadi bir gir. Girdi girdi girdi. Üf, girdi. 99.2 girdi. 94.2 girdi. 90.7 ah, sekti. 100 100 girdi. 95 noktası yok, girdi. Hayır. 98.5 girdi. Bu da lan hiç girmiyordu. Ben az önce video çekiyordum. Annem odaya girdi. Oha, hiç girmiyordu o videoda bu arada. İyi ki hedefi yükseltmişim. Oy. Oy. Of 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 of. Paraya bak, paraya bak. Para mükemmel abi. Şunu kullanayım. Ha, arkadaşlar ben birazcık geliştim az önceki videoda. Ahmet. Merhaba Ahmet. Ahmetler dün beni çağırmıştı. Dur bir saniye, inşallah şuradan bastım. Uy! Mük girdi, mük girdi bak. Tam şuradan aradan 99.2. Oy! Güzel güzel güzel. 8 4 4 4 milyon. Oha, 4 milyon. 99.2 girmeyecek abi ya. Burası çok yüksek. Hadi bak. Heh, şuradan 97.1 aa, girmiyor. Bak en iyisi şura. 99.2 Ü. 99.2 giriyor mu? Ya abi, hedefi azaltıyorlar ya. Hedefi vallahi billahi azaltıyorlar. 96.4. Oy. Bak az daha direğe vuruyordum. 98.5 girdi bu da. Dermişim. %100. Hiç sekme, hiç sekme, hiç sekme. Üf, sekmedi. Nah. O neydi lan? Fişek gibi bir şey geçti. Aa, ne şimdi ışınlayıcı? Hedef, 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 hedef. Aha, aynen. Hedefi bayağı yükselttim. Pet de açmıyorum ya. Pet de açmıyorum yani. Üf, iyi tamam ya. Katılayım şu etkinliğine. Neymiş bakayım. Ha, bu ne şimdi kanka? Daha fazla... Aa, bu elmas mı veriyor bu arada? Bu elmas mı veriyor? Ha, buralardan geçemiyorduk değil mi? I am catnap, catnap, this for you. I am snake for you. I am catnap, catnap for you. I am catnap for you. I am catnap, catnap, this for you. Buradan böyle böyle. Ben bu labirenti biliyorum ya. Ben bu labirenti ezberledim. Yani o kadar da zor bir... Labi! Labi! Neyse. Oo, tamam tamam tamam. Tamam. I am catnap, catnap, this for you. I am catnap for you. I am catnap, catnap, this for you. I am cat you. I am catnap. Şuradan bir tane şut. %100 dedi. Tam şu ortadan bak. Şuradan bir tane şut. Üf, mükemmel. %100'lük bir şut. Üf. Yine %100'lük bir şut. Üf. Yine %99.2'lik bir şut. Üf. Yine %99'lik bir şut. Üf. Yine %90. Üf. Yine %100'lük bir şut. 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 Ah be. 97.8 oldu ama baya baya para kasıyorum.
Abi yuh. Bayağı bir para kastım. Abi kaç para oldu? Oh, çok fena vuruyorum bu arada. Oh! Aa, kapandı. Arkadaşlar şimdi yeniden başladık. Neydi? Kardeşimi aldım aşağıdan. Kardeşim geldi. Bu ne? He, bu arada bir tane pet vardı. O nerede? Ben onu açmak istiyorum. Arkaya takılan pet. Şunu açmak istiyorum. Ne? Ben bunu alabilirim bu arada. Şunu açıp onu da alabilirim. Şunu açacağım. Açtım. K mı diyor bu arada? Ha, K diyormuş. 90K. Gay 10K. Cırt ya. Şundan bir tane açayım. Aç. Ah. Hayır. Hayır dedik ya. Çok iyi. Çok iyi yani. <gasps> Satmayacağım. Nasıl? Ne? Takılmamış. Takılmamış. Token abi. Dur ben bir daha açıyorum. Ne çık? Aa, ama yarısı gitti ya. Neyse dur daha art. Yıldız. Yıldıza basarsak. He? Yıldız. Tamam, taktım. Takılıp atın yıldızım takılı işte. Ha, yıldız. Takılı şimdi. En uzaktan atınca girecek mi? Bak mesela şuradan girmiyor. Bu yıldız sayesinde girecek mi? %100 yaptım. Oha lan! Ne oldu? Lan yıldız işe yaradı yani. Bayağı işe yaradı yıldız. Yıldız gerçekten işe yaradı.
Yıldız gerçekten işe yaradı. Artık atamadığım yerden atabiliyorum. Bak ya. Üf. Girdi ve bu da bize daha fazla para kazandırıyor. Adamsın lan Yıldız. Adamsın lan Yıldız. Bu bize daha fazla altın veriyor da sağlayabilir şu anda baya baya. Oha, bu kadar fazla altın mı veriyordu? Bak buradan kesinlikle girer bak. Hep ben şuradan atıyorum. Ve püf! Mükemmel girdi. Mükemmel. Yıldız da işe yarıyor he. Abo. Bize para. Aa, bak yıldızı çalıştırıyorsun. Ha, çalıştırdık yıldızı. Yıldızı çalıştır. Aynen. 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 Bak atıyor. Yıldız da bir işe yarıyormuş ha. Dur bir saniye. Sat. Satmayacağım. Seviye 5 seviye. Geri. 5 seviye. Nasıl 5 seviye oldu? At ata mı? Aa bak fazla para kazandırıyor. Neyse. Biz de şöyle atalım hemen. Aa, karımız. O az daha yürü. 63 ne lan? 63 olmaz. Hadi hadi hadi. Oğlum ya niye girmiyor yalnız? Vay. Bastım bastım bastım. Oldum. Burası çok şey. Nasıl lan? Gel ben birazcık yakından atıyorum. Sen oradan basarsın zaten. Uy, löp diye girdi. Ne yazıyor Ahmet bu arada? Uy. Oğlum bu arada bu hiçbir şey yaramıyormuş. O kadar mücevheri boşuna verdim. O kadar mücevheri boşuna verdim. O kadar mücevheri öyle bir boşuna verdim ki.
Gerçekten o kadar mücevheri boşa verdim. Dur, para artıyor mu? Oğlum ya. Çok kötüydüm. Niye o kadar mücevher verdim bilmiyorum. Neyse. Neyse oğlum, bu çarsız değil gözüküyor. Ben hedef hedef güç güç aynen. Bir tane güç yaptım şimdi. Var arada şundan açmamalıydım. Gerçek. Bunu anladım. Dur bakayım şimdi. Gel gel. Şunu biraz daha yakından mı attırsam ya? Gel şurada at kanki. Gel bak şurada at aynen. Sen burada at. At. Aynen bak. Buradan yürü. Buradan sokuyor. Kölemiz. Kölemiz buradan. Oğlum sokamıyor ki. Kaç seviye olmuş bu arada? 7 seviye. Dur lan. Şunu biraz daha yaklaştıralım. Bu gol atamıyor yalnız. Bu gol atamıyor. Evet. Koy şuraya. Ya beni takip ediyor hala. Aynen. Dur böyle kanki. Aynen at şuradan. Hemen şöyle bir basarsam. Şuradan bas. Oy. Üf. Löp diye girdi. Löp diye girdi. Orada şeyimiz de bize para mı kazandırıyor yalnız? Para? Vallahi billahi kazandırmıyor. Aynen arttırıyor. Arttırıyor bakın. Altın şeyi zıplıyor. Ha bak arttırıyor. Ben şimdi böyle bir gün beklesem burası bayağı olur yalnız. Ben şöyle şurada oto mu bırakayım ya? Birazcık oto bırakayım da oto kassın yani. Ha ama oto şey değil mi, Robux'uyla. Güzel giriyor ya, güzel güzel. Neyse yalnız. O şeyimiz de oradan atıyor yani. Ha nereden? O kalede. Bak birazdan güç geliyor. O da az vermiyor ha. O da az vermiyor ha. Bak. Geç oldu. Üf. Tam alttan bir tane. Bakayım şimdi şunu şunu şunu. 31.
Oo, 805 olmuş. 1000 olmasına bayağı az kalmış da bizim gölemiz atıyor. Atıyor bizim köle. Köle. Çalış lan köle. <coughs> Bastım bakalım, evet. Bizim köle işte orada atıyor. Ha, topumuz aynı anda girdi. Köleyle top aynı anda girdi. Hadi ah, kölemin topunu da gördüm. Merak etme köle. Seni zenginleştireceğim köle. Az da çıkıyordu. Ben orada bir yer gördüm. Ben orada bir yer gördüm. Ve oradan kesinlikle atacağım. İşte burası. Morlaştı. Mor. Morlu morlu. Mor adamsı mor. Karşınızda mor adamsı mor. Şut ve gol. Üf, 100K'lara çıktı. Arkadaşlar şu anda benim para kasışım bu şey geçmiştir diye düşünüyorum. Benimki atıyor mu? Ha? Tamam, atıyor. Oradan. Hadi bebek adamsın bebek. Gidir de bir tane daha. Bebek adamsın bebek. Vur lan şut. Vur lan şut. Bu arada kaç kaç vuruyor? Bayağı şey vermeye başladı. Bayağı fazla vermeye başladı yani. Az da vermiyor ha. Arttırıyor yani. Golemizde. Ha, Ahmet ne yazıyor sürekli bu arada? Bize gel falan mı yazıyordur? Ben bilmiyorum yani. Ahmet bir şey yazıp duruyor ama gözükmüyor. Güzel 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 güzel. Güzel yalnız güzel. Şuradan atmayı deneyeceğim. İnşallah girer. İnşallah. Hayır. Girdi. Yes. Girdi. Ay ben nereye gidiyorum ya? Yanlış tarafa gidiyorum. Aynen. Şöyle bir basacağım şutu. Ve ah be. Hangi giriyordu lan buradan? %100'lü mü giriyor sadece burada? Ah be. Bu çok uzak oldu. Bir şuradan deneyeyim. Aynen buradan gir. Oy. Mükemmel kastı. Mükemmel kastı. Ben birazcık gücü yükselteceğim ya. Bak. 300 bin yapıp gücü yükselteceğim, yükselteceğim, yükselteceğim.
Sonra 3, bir daha 300 bin yapıp hedefi yükselteceğim, yükselteceğim, yükselteceğim de. Niye girmiyor bu arada? Giriyordu. Aa, sinirimi bozuyor. Oğlum, şu nişanı azaltıyorlar ya. Vallahi billahi top gücünü azaltıyorlar. Vallahi billahi top gücünü azaltıyorlar. Bak az daha sekiyordu. Neyse var, şuradan atabiliyoruz. Arkadaşlar bu videoda ben durdurup yaparım. Ve arkadaşlar şimdi yükseltiyoruz. Aynen. Aynen. Arkadaşlar videonun sonunda pet açmak da yapalım. Buradan gelsin bir pet. Oy. Ahmet'inkinden daha iyileri açıyorum ben bu arada. Oo! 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 Arkadaşlar şimdi bunun şöyle nasıl atıyor? Ne? Daha fazla mı veriyor? Vallahi billahi daha fazla veriyor bak. Orası Hı? Kaç yaptım ben bu arada? 1 milyon. 1 milyon. Oo, baya fazla veriyor. Evet arkadaşlar. Baya fazla veriyor. Bak 1 milyondu. 1 milyon nokta üçlere çıktı. Bu kadar fazla vermiyordu. Bu kadar hakikaten. O. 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 Neyse arkadaşlar. Tamam. Bu haritayı da açıyorum. Çok az gitti yalnız. 4 milyonu. Burayı da açarım. Neyse şöyle bir tane daha atalım. Abi burası baya baya uzak geldi. Bu da buranın ne? Sonundan atıyorum lan. Dur birazcık yakınından atayım. Oy. Lan. Bura. Oha baya fazla verdi. Neyse arkadaşlar. Bunu da burada son gün like atmayı abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.